Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala felah. Hayya ala felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa'llezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem عن عبد الله بن مسعود قال أؤتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا أعطي الصلوات الخمسة وأعطي خواتم سورة البقرة وغفر لمن لم يشرك بالله من أمته شيئا مقيمات. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Bu pazar hep birlikte mübarek Miraç kandilini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri rahmet ve mağfiret kapılarının sonuna kadar açıldığı bu geceye eriştirecek olan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Memleketimiz ve tüm dünya Müslümanları için hayırlara, huzura ve berekete vesile olsun. Aziz müminler, Mekke'de müşriklerin Müslümanlara uyguladıkları zulüm ve şiddet tahammül sınırlarını aşmıştı. Müslümanlar 3 yıl boyunca her türlü insani ve ticari ilişkiyi ortadan kaldıran büyük bir boykota maruz bırakılmışlardı. Boykotun sona erdiği günlerde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce kendisini daima destekleyen amcası Ebu Talib'i, sonra da çok sevdiği hanımı Hazreti Hatice'yi kaybetmişti. Hüznün gönülleri kuşattığı, ümitlerin tükenme noktasına geldiği bu günlerde Yüce Allah Habibi Muhammed Mustafa'yı huzuruna kabul ederek İsra ve Miraç ile şereflendirdi. Muhterem Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir anında Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yolculuk etmiş, hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede bu yolculuk şu şekilde ifade edilmiştir. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Miraç ise rahmet ve hikmet dolu bu gecede Peygamberimizin Mescid-i Aksa'dan göklere yükselip Yüce Allah'tan vahiy almasıdır. Aziz müminler, Miraç Cenab-ı Hak'tan gelen davete icabet ederek, kulluğun gereklerini yerine getirerek her adımda ona yaklaşmaktır. Miraç, maddeden uzaklaşarak manaya ulaşmak, fani olandan vazgeçip baki olana yönelmektir. Miraç, gönül dünyamıza yaptığımız yolculukla imanımızı güçlendirmek ve sıdk makamına erişmektir. Miraç, tıpkı Peygamberimizin mübarek yolculuğunda olduğu gibi Mekke ile Kudüs arasındaki mukaddes bağı korumaktır. Zira Kudüs bizim göz bebeğimizdir. Dilimizdeki dua, yüreğimizdeki yaradır.
Aksa, Kudüs ve Mescid-i Aksa bize Peygamberimizin emanetidir. Bizler biliriz ki mümin miraçsız, miraç da Mescid-i Aksa'sız olmaz. Peygamberimizi derin bir üzüntüden kurtarıp teselli veren Miraç, elemi, kederi, çaresizliği ve ümitsizliği bir kenara bırakarak yeniden yola koyulmayı anlatır. Her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğunu inanmayı, Rabbimizin rahmetinden ümidi kesmemeyi öğretir. Miracı anlayan mümin, zamanın ve mekanın yegane sahibi olan Yüce Allah'ın birliğine, büyüklüğüne ve sonsuzluğuna şahitlik eder. Miracı model olan toplum, hak, adalet, dürüstlük, merhamet, kardeşlik ve fedakarlık gibi erdemlerle yücelir. Kardeşlerim, Rabbimiz İsra suresinde koyduğu ilahi ilkelerle hem iman hem de ahlak bakımından kemale ermemizi murad eder. İsra suresi bize Allah'a ortak koşmamayı, yalnız ona ibadet edip yalnız ondan yardım istemeyi, anne babaya hürmet etmeyi, güzel davranmayı ve onların dualarını almayı öğütler. Akrabaya, yoksula, yolda kalmışlara iyilik etmeyi, cimrilik yapmamayı, müsrif ve savurgan da olmamayı tavsiye eder. Bu surede anlatıldığına göre bir mümini miraç misali yüceltecek olan yetim kaygısıyla çocuklarını öldürmemektir. Zinaya yaklaşmamaktır. Kimsenin malına el uzatmamaktır. Verdiği sözü yerine getirmektir. Ölçü ve tartıda eksiklik ve noksanlık yapmamaktır. Doğruluk üzere gitmek, doğruluk üzere olmaktır. Bilmediği bir şeyin ardından körü körüne gitmemektir. Kesin bilgi sahibi olmadan hüküm vermemektir. Yeryüzünde böbürlenerek yürümemektir. Kibirlenmemek ve gururlanmamaktır. Çünkü bütün bunlar Rabbimizin sevmediği şeylerdir. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan bize hediyelerle dönmüştür. Gözümün nuru diye nitelediği beş vakit namaz, miracın hediyelerinden ilkidir. Namaz bizim miracımızdır. Namaz bizim nişanımızdır. Namaz bizim kurtuluşumuzdur. Bizler namazla arınır, her türlü kötülükten korunur, mescitlerde buluşuruz. Vaktinde kıldığımız namazlarımız en hayırlı amelimizdir. Nitekim Süleyman Çelebi Mevlidinde namazın müminin miracı olduğunu şu dizelerle dile getirmiştir. Sen ki miraç eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz. Miracın ikinci hediyesi Allah'a ortak koşmayan kimselerin günahlarının bağışlanacağı ve sonunda cennete gireceklerinin müjdesidir. Miracın üçüncü hediyesi ise Âmene Resulü diye başlayan Bakara suresinin son iki ayetidir. Bizler her gün yatsı namazından sonra bu ayetleri okur ve imanımızı dile getiririz. Rabbimizin bize öğrettiği dualarla ona yalvarır ve teslimiyetimizi ifade ederiz. Değerli kardeşlerim, Miraç Kandili'nin mutluluğuyla beraber içimizdeki hüzün devam etmekte. Gözümüzün nuru Kudüs şu an hala işgal altında bulunmakta. Kudüs kan ağlamakta. Biz Müslümanlar ise bunu elimizden geldiği gibi davranmamaktayız. Kudüs'ü kurtarmak için bir çaba bile göstermemekteyiz. Kudüs için elimizden hiçbir şey gelmiyorsa bari bir dua etmeliyiz. Onu bile yapmıyoruz şu an. Kudüs bize küs kardeşlerim. Kudüs bir gün Müslümanların kendilerine sırt çevireceğini düşünebilir miydi? Ama biz Kudüs'e sırt çevirdik kardeşlerim. Allah yeniden Selahaddinlerle, Ömerlerle, Yavuz Sultan Selimlerle, Abdülhamitlerle Kudüs'ü tekrar alıp savunmayı nasip etsin. Hutbeme Miraç hediyesi olan bu ayetlerde geçen dualarla son vermek istiyorum. Ey Rabbimiz! Unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla ve bizi acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Ela inne ahsenel kelâmi ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allâm kema kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedil emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li safihi. Fe kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve amiran. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimun teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme mağfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimatil ahyai minhum vel emvat. İnnehu semi'un qaribun mucibud davet. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt verir. Akîmü's salat.